Ve sevgili Oğlak Burcu 20-26 Kasım tarihleri arasındaki bir hafta için karşınızdayım. Hayallerinizi gerçekleştirme dönemindesiniz. Bu hafta her detay hayallerinizi gerçekleştirmek üzere emrinize amade diyebilirim. Özellikle pazartesiden cumaya kadar çok yoğun deneyimleriniz var. Ve hem hayatınız hakkında hem olaylar çerçevesinde hem de hayatınızdaki insanlar üzerinde çok yoğun etkiniz var. Bu hafta çok etkinsiniz. Çekici olabilirsiniz. Mücadeleniz çok yoğun. Mücadelenin sizin hayatınıza bu hafta çok yoğun katkısı olacak. Odaklı olmanın çok yoğun katkısını göreceksiniz. Belki kamudan güzel bir haber bekliyorsunuz. Bir atanma konusunda güzel bir haber alabilirsiniz. Böyle bir taşınma, atanma, atanmaya bağlı il değişikliği, bunlar var ve güç ve otorite bu hafta sizden yana. Güçlü kişilerle, otoriter kişilerle fikir birliğinde olacağınız, çokça konuşmanız olabilir. Bu hafta her işinizin yolunda gittiğini görebilirsiniz ve üstlerinizden de çok güzel bir takdir ve onay gelecek. Onay gelecek. Cumartesi, cuma akşamdan itibaren cumartesi ve pazar yeni bir şeyler denemek, yeni yerlerde bulunmak veya gezmekle ilgili bir gündeminiz olabilir. Yeni bir ev ortamı deneyimleyecek olabilirsiniz. Taşınmak için de güzel bir dönem ama söz, nişan yapmak gibi gündemleriniz de olabilir. Nikah yapmak için de özel bir dönem diyebilirim. Sadece Merkür Retrosu'na dikkat diyorum. Çünkü önümüzdeki günlerde gölgeli dönemine de giriyoruz. Geciktirmemekte fayda var yapacaksanız. Çok dürtüsel hareket etmek istemiyorsunuz haliyle. Sezgilerinize güvenin yine de. Çünkü buzları kıracak olan sezgileriniz ve de sıcak oluşunuz diyebilirim. Bu hafta hem kendinize çok dikkat edin, hem cinslerinize dikkat edin. İlgi, sevgi, şefkati burada bulacaksınız. Bir hanımefendi Oğlak burcuysanız da hanımefendilerden çok güzel destek var. Beyefendiler için de kendi aralarında böyle. Cumartesi, pazar için özellikle cuma, cumartesi, pazar için hem maddi hem manevi destekleriniz var. Eğer ki bu hafta fikren de kendinizi yenileyebilirsiniz, fikirlerinizi şöyle bir yenileyebilir, sağduyulu davranabilirsiniz. Hayatta istediğiniz pek çok şey ya da özellikle belli bir şey istiyorum diyorsanız buna kavuşma haftanız gibi. O yüzden bu haftayı çok iyi değerlendirin ve odaklı olun sevgili Oğlak Burcu. Bütün sorularınızı cevaplayacağım, söz veriyorum. Videomun altına lütfen yazınız. Yorumlarınızı, görüşlerinizi de yazabilirsiniz. Birlikte kalalım, iletişimde kalalım, takipte kalın. Güzel bir hafta diliyorum.